Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Türkiye ve Azerbaycan'daki Rus severlerin Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'e yönelik saldırıları. Konuya geçmeden önce bir hatırlatmada ve bir ricada bulunacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmanızı rica ediyorum ve yukarıda alarm zili var. O butona da basarsanız videolarım yayına girer girmez YouTube sizi uyarır ve böylece ilk duyan sizin olmuş olursunuz ve erken duyan siz olursunuz. Çünkü günlük değerlendirmeler de yapıyorum her gün ve olayların perde gerisindeki gelişmeleri anlatıyorum. Şimdi Sayın İlham Aliyev bir Arap medyasına, Suudi gazetesine verdiği röportajda Rusların Azerbaycan'da işledikleri vahşet ve zulmü anlattı. Hani derler ya, hay anlatmaz olaydım. Türkiye'de ve Azerbaycan'daki ne kadar Rusçu varsa, ne kadar Türk düşmanı varsa, ne kadar, çok net söyleyeyim, açık Ermeni kimliğiyle dolaşan insana vallahi billahi bir kinim garezim yok. Ama o gizli Ermeni tohumları var ya, açık Rus da hiçbir şekilde kinim garezim olmayı bırak, ben Türkiye'nin Rusya ile çok ilişki geliştirmesine inananlardan biriyim. Ama Rus tohumlarına inanılmaz düşmanım. İçimizdeki, yani Anadolu Türkleri ile Azerbaycan Türkleri içerisindeki Ermeni ve Rus tohumları birden harekete geçtiler. Ne İlham Aliyev, ne rahmetli babası Haydar Aliyev, ne Azerbaycan devletimiz, hepsini yerle bir ettiler, saydırdılar ve Rusları savundular, böyle bir şey yok falan diye. Oğlum o savaşta benim dedem 9 yıl esir kalıyor Rusların elinde. 9 yıl ve o anlatıyordu. Benim dedem 9 yıl onları biz yaşadık. Yani bir kere biz Doğullar, Erzurum, Kars, Ardahan, Iğdır, Ağrı, Bitlis, Muşlu, herkes o Rusların Kafkasya'da, özellikle Azerbaycan'da yaptığı zulümleri biz iliklerimize kadar yaşadık, biliyoruz. Kime hikaye anlatıyoruz? Şimdi Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Rusların 20. yüzyılın başlarında Azerbaycan'ı işgal etmesi ve topraklarını paramparça etmesini tekrar hatırlatması üzerine, dediğim gibi hem Türkiye'deki hem Azerbaycan'daki Rusçular ve Rusçu kansızlarla Rus tohumları ve Ermeni artıkları saklandıkları fare deliklerinden burunlarını yine çıkarmaya başladılar. Şimdi Sayın Aliyev ne demişti, ona kısaca bakalım. Aliyev diyor ki, Bolşevikler Azerbaycan'ı işgal ettiğinden Zengezur koridorunun lüzumu hasıl oldu. Onda uluslararası güvenlikler için Trump yolu oldu diyor. Ama Azerbaycan Sovyetleşmesinin ilk aylarında ikiye bölündü. Mayıs 1918'de Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti kuruldu. Ama Nisan 1920'de Rus ordusu Azerbaycan'ı istila ve işgal etti. Yalan mı? 1917'de devrim yapan Bolşevikler halka yalan söyledi. Fabrikalar, işçiler, topraklar, çiftçilere, fabrikalar, işçiler, topraklar, çiftçilere, halklara özgürlük sloganını kullandılar. Kendi devletimizi kurduk ama Bolşevikler onu bizden aldı. Yalan mı? Kasım 1920'de Sovyet Rus hükümeti Zengezur'u Azerbaycan'dan alıp Ermenistan'a vermeye karar verdi. Böylece Azerbaycan ikiye bölündü. Ankara ile Nahçıvan aralarında Zengezur bağ koptuğundan dolayı iletişime geçemedi. Şimdi Sayın Aliyev'in bu tarihi gerçekleri hatırlatması üzerine dedim ki içimizdeki, yani içimiz derken artık Türkiye ile Azerbaycan arkadaşlar, ben bir millet iki devlet demiyorum. Bir vatan iki devlet, zaten bir milletiz. Bir vatan iki devlet. Azerbaycan topraklarındaki, Hazar kıyılarındaki bizim Azerbaycan devletimize çemkirdiler. Ya ve bunlar öyle bir organize ettiler ki Azerbaycan'daki ve Türkiye'deki Rusçular, samimi söylüyorum, sanki böyle bir köpek çiftliğine girmişsiniz gibi köpekler topyekun size havlıyor gibi bir hava oluşturdular. Yok Haydar Aliyev Sovyetlerin has adamıydı. Sovyetler onu büyüttü. Sovyetler yıkılmasaydı Aliyev Sovyetlerin başkanı olurdu. Yok Aliyev bugünkü varlıkların Ruslara borçlar gibi saçma sapan iftiraları atarak Türk toplumunun kendi liderliğine olan güvenini sarsmak istiyorlar. Yok etmek istiyorlar. Bakın, hiçbir sürü teşbihte hata olmasın, hiçbir sürü çobansız olmaz, hiçbir toplumda başsız olmaz. Eğer sürü çobana uymayıp, çobana güvenmeyip, en ufak korkuda, panikte kaçarsa paramparça olur, kurtlar dalar. Eğer bir toplum liderine güvenini sarsılırsa o toplum yıkılmaya ve işgale uğramaya mahkumdur. Ben bu Rus köpeklerini hem Türkiye'deki hem Azerbaycan'daki Rus köpeklerin sancılarını biliyorum. Sancıları İlham Aliyev Ermeni işgal altındaki topraklarımızı, Karabağ'ımızı kurtardığı için ona çemkiriyorlar ve onun ailesine. Daha önceki videomda da söylemiştim. Sayın Aliyev, Haydar Aliyev olmasaydı bugün Kazak Türkçesi olmazdı, Kazakça olmazdı. Bunu bütün Kazaklara sorun, size söylerler. Ya onu Ruslar bitti öyle mi? Tamam, o Sovyet sistemi içerisine girdi, çalıştı, hakkıyla ve zekasıyla o yere geldi. Bir lütuf değildi, kendi emeğiyle geldi. İlham Aliyev ne yaptı biliyor musun? Bu Zengezur koridoruyla birlikte, anlaşmasıyla birlikte Amerika'da Rus'un Kafkasya'daki ayağını kestiği için içimizdeki Rusçular ve Azerbaycan'daki Rusçular salyalı ağızlarıyla ona saldırıyorlar.
Kafkasya'yı barış ve huzur havzasına çevirmeye çalıştığı için İlham Aliyev, Rusçular ona saldırıyor. Sayın Aliyev, Rus emperyalizmini Kafkasya'dan <laughs> yine onun tabiriyle Karabağ, 2. Karabağ Savaşı'nda demişti ya, iti kovar gibi kovdu. Bizim Türkiye Türkçesinde bu biraz komedi oldu. İti kovar gibi kovdu Rusları Kafkasya'da ve Anadolu'daki, Azerbaycan'daki adı Türk ama özü Rus tohumu olanlar kendisine saldırıyorlar. Aliyev'e dil uzatan hainler. Kimsiniz ulan siz? Oğlum siz hangi iğrenç bataklıkta türediniz ki Türk dünyasının kükreyen aslanı? Karabağ'ın Fatihi İlham Aliyev'e işte yok Ezi, Talış, Ermeni, yok Rusların kayırdığı adam demek küstahlığını gösteriyorsunuz. Kimsiniz lan siz? Haydar Aliyev ve oğlu İlham Aliyev olmasa Azerbaycan'ımız bugün Abhazya'nın, Osetya'nın, Kadirov'un, Çeçenistan'ın düştüğü, çok affedersin, o pislik çukuruna düşerdi ve orada debelenirdi. Sizler ne Türksünüz ne Müslüman. Sizler Turan'ın da Türk ülküsünde iğrenç düşmanlarısınız lan siz. Haydar Aliyev kimdir biliyor musunuz? Haydar Aliyev Türk dünyasının çelikten iradesi, Rus'un karşısında dimdik duran bir abidedir. Sovyetlerin karanlık koridorlarında Kazak Türk'ünü, Türkmen'i, Özbek'i yutmaya ant içmiş. Ruslaştırma politikalarına karşı tek Türk olarak göğsünü siper etti. Rusları kendi silahıyla, Marksist felsefeyle dize getirdi. Kazak dilini, kültürünü korudu. Sorun bir Kazağa, gözyaşlarıyla anlatır. Sayın Aliyev'in o poker yüz diplomasisiyle Bakü'yü Erivan gibi, Sohum gibi Rus çizmelerinin altına düşmekten nasıl kurtardığını anlatırlar. Ve hem de tek kurşun atmadan bunu başardı Aliyev. Haydar Aliyev. Birinci Karabağ Savaşı'nı bilir misiniz? Sizler masa başında ahkam keserken kitaplardan tarih öğrenen iğrenç heriflersiniz siz. Ben o savaşı yaşadım. Terim, gözyaşım Karabağ'ım, bütün Türklüğün teri, gözyaşı Karabağ topraklarına aktı. Ya Afganistan'dan geldiler. 400 civarında mücahit geldi savaştı. Bugün o küfür ettiğiniz Afganistan var ya, bizim Karabağ işgale uğrayınca Afganistan 400 tane mücahit geldi ve onların başında Sabahun diye biri vardı. Daha sonra bu adam Aşiretler Bakan Yardımcısı oldu. Bu Sabahun da rahmetli oldu. Onu 2008'de de kendisiyle görüşmüştük.
Ya sizin ananız babanız ne yapıyordu? Meyhanelerde şiirler diziyordu. Bak o cepheyi ben yaşadım oğlum, yaşadım. Tüfeğimiz yoktu. Cephaneliğimiz kısıtlıydı. Bizim yiğitlerimiz var ya, o Azerbaycanlı gençlerimiz, o çocuklarımız, hatta Türkiye'den giden savaşçı kardeşlerimiz, evlatlarımız. Nöbetleşe bir silah vardı. Asker nöbeti gelince o diğer askerdeki silahı alıp gidiyordu. <coughs> Ya savaşa gidecek asker vardı, askerin elinde silah yoktu. Silah vardı, mühimmat yoktu. Ben Karabağ'ın toprağının her karışında bu yokluğu gördüm. Peki sizin o namussuz ağababalarınız neredeydi? Biz kan dökerken onlar solculuk, liberalcilik, Rus ve Amerikan köpekliği oynuyordu. İçeride birlik yoktu. Kimi Rus'un, kimi Amerikan gavurunun maşasıydı. Merhum Elçi Bey, o has, o Türk, o has yiğit evladımız, o yiğit adamımız devleti bir arada tutamadı. Çünkü ilmi siyaseti zayıftı. Yani vallahi billahi şu anda konuşurken de gözlerim dolu. Onun diğer taraftan etrafı da çok zayıftı. Adam Türkiye öz kardeşi Türkiye'den helikopter istedi bu sivilleri kurtaralım. İran'dan istedi, Rusya'dan istedi, Türkiye'den istedi. Hiçbiri gönderemedi. Bakın şu anda gözlerim dolu. Benim için Elçi Bey öyle biridir. Karabağ'da çocuklarımız, kadınlarımız, yaşlılarımız katledilirken Elçi Bey Süleyman Demirel'den tahliye için helikopter istedi. Ama sizin ağababalarınız korkudan titreyerek bir helikopter bile gönderemedi. O İran'daki şeytan var ya, Hümeyni denen şeytan, bütün dünya meydan okuyordu hesapta. Bir tane helikopter göndermedi. Oysa Haydar Aliyev kelleyi koltuğa alarak Rus'u Azerbaycan'dan sildi ve tek kurşun sıkmadan. Bugünkü Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ise ne yapıyor? İşgal altındaki tüm topraklarımızı kurtardı. Buna rağmen bu iki Türk kahramanımız vatan haini, sizler vatanseversiniz öyle mi? Oğlum Türk dünyası kaç tane devletimiz var? Bakın hepsinde, hepsi de devlet başkanı var değil mi? Hamdolsun. Kazakistan'dan ta Türkiye'ye kadar. Kaçı Fatih Devlet Başkanı? İlham Aliyev Fatih Devlet Başkanı. Fatih. O buhranlı günlere gideyim ben. Sizin Ezidi dediğiniz Haydar Aliyev var ya, Nahçıvan'da aslanlar gibi kükredi. Devleti aldı, çekip çevirdi. Ardından oğlu İlham Aliyev babasının bayrağını devraldı. Azerbaycan Silahlı Kuvvetlerini, Azerbaycan ordusunu savaş makinesine çevirdi. Bizim o ordumuzun bu kadar başarılı olmasına rağmen neye sanıyorsunuz siz? Aliyev'in yatırımları, planları olmasaydı İlham Aliyev'in, o çabalar olmasaydı ki içerideki hainlere rağmen. Şimdi konuşturmayın beni.
İkinci savaşta kimlerine ihanet ettiğini hepimiz biliyoruz. Sizin ağababalarınız da onlar. Karabağ Savaşı'nda, bu ikinci savaşta biz sadece Ermenilerle biz savaşmadık. Fransızlarla da, Ruslarla da, İran şeytanı Cumhuriyeti'yle de, Hindistan'a kadar biz herkesle savaştık. İkinci Karabağ Savaşı'nda. Hepsi Ermenistan'a silah üstüne silah, roket üstüne roket veriyordu. İşte bizim o aslan çocuklarımız, Azerbaycanlı aslan kahraman askerlerimiz, Mehmetçiklerimiz bir karış toprağımız bile işgal altında bırakmadı. Bu Mehmetçiği oluşturan kim oldu? Siz kimsiniz oğlum? İlham Aliyev. İlham Aliyev bu. Bu Fatih, bu kahraman İlham Aliyev'e hain diyeceksiniz. Siz vatansever Türk olacaksınız. Sizler Rus'un, İran'ın, emperyalizmin kucağında salya sümük, pislik saçanlar. Siz vatansever olacaksınız ha? Birinci Karabağ Savaşı'nda bizim yiğitlerimiz kanlarını, Karabağ toprağını kanlarıyla yoğururken sizin ağababalarınız, o aç kurtlar, Bakü'nün meyhanelerinde şarap içip Rus dilberlerine aşk şiirleri okuyordu lan. Ben bu gözler şahit oldu, bu gözler. Hesap gününde yevmül kıyamette Allah'ın hakem olduğu günde bunları anlatacağım ben. Ben Bakü'deki o namussuzlukları gördüm. Ve kan ağladım. Oğlum siz kimsiniz? Biz Mehmet Emin Resulzade'nin, Neriman Nerimov'ların çocuklarıyız, mirasçılarıyız. Siz ise gülüyorum, Neriman Nerimov Azerbaycan Meclisi'nde söylediği söz geldi aklıma da. Neriman Nerimov'un hani dedi ya, Azerbaycan senin bilmem ne tarafın ki veresin diye. İşte o dediği kişi, siz o adamın, siz Ali Haydar Karayev'in içimizde bıraktığı necih tohumlarısınız. Sizler gavurun köpeğisiniz. Ve vallahi bir Oğuz evladı bile yaşadığı sürece Bakü'den Bulgaristan hududuna kadar bu Türk toprağında yaşadığı sürece bizim bu aziz vatanımıza, Anadolu'ya ve Azerbaycan'a sizin pis tohumlarınızı bir daha ektirmeyeceğiz. Sizin o pis tohumlarınıza bizim bu topraklarda hayat yok. Tarih önünde yemin ediyoruz. Kanımızla yoğurduğumuz Azerbaycan'ı size yedirmeyeceğiniz ulan. Siz kimsiniz oğlum? 5-6 tane Türk Cumhuriyeti var ve bunların içerisinde bir tek devlet başkanı Fatih, Azerbaycan Cumhurbaşkanımız Fatih, kalkıp ona yok Talış, yok Ermeni, yok Rusçu. Esas Rus tohumu sizsiniz. Tekrar ediyorum, tarih önünde yemin ediyoruz. Kanımızla yoğurduğumuz Azerbaycan'ın var ya bir santimetre karesine eğer sizin ayağınızı papucunuzu bastırırsak biz siz de sizin gibi namerdiz. Size hayat hakkı yok oğlum artık. Aşağılık Rus köpekleri.
Neyse sevgili hanım izleyiciler, özellikle Azerbaycan'daki Türk hanım izleyicilerimiz, Türkiye'deki Türkler, Türk hanımlar da tabii. Kusura bakmayın. Ben birinci Karabağ'ı yaşadım. Ben neyin ne olduğunu tamam iliklerime kadar. Ya sıkacak mermimiz yoktu bizim. Azerbaycan askerimiz gidiyordu, tüfek yoktu ya. Tüfeksiz nöbet tutuluyordu ya. Tüfeksiz nöbet. Şimdi İlham Aliyev, Haydar Aliyev devleti ayağa kaldırdı. İlham Aliyev devleti dünyanın, bakın sayısal olarak değil, dünyanın en savaşçı iki ordusundan birisi haline getirdi. Biri Türkiye Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri, ikincisi de Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri. İkisi de başa baş denk. Kalkmışsınız bu orduyu, bu devleti bu hale getiren, Kafkasya'da oyun kurucu yapan İlham Aliyev'e laf çemkireceksiniz. Bakın İlham Aliyev'in sadece Azerbaycan'daki Türkler arkasında değil. Sizi temin ederim sadece Anadolu'daki Türklerle arkasında değil. Anadolu'daki 85 milyon da değil. Güney Azerbaycan'dan tutun vallahi billahi Doğu Türkistan'a kadar, Afganistan'a, Güney Türkistan, Afganistan. 100 milyonun üzerinde Türk İlham Aliyev için hiç gözünü kırpmadan canını verecektir. Hele bir deneyin. Hele bir deneyin. Bu yaşımda oğullarımla, sülalemle gelip orada sizinle çata çat savaşmayan, bütün oğullarını, evlatlarını, kızlarını Azerbaycan devleti uğrunda feda etmeyen 85 milyon Türkiye ve bana yazıklar olsun. Siz bizi ne sanıyorsunuz oğlum? Hanım kardeşlerimden bu sert dilimden dolayı özür dilerim. Kusura bakmayın. Siz dersiniz ya Türk'ün mesele, işte biz Anadolu Türkleri kızınca böyle Türk'ün mesele laflar söyleriz. Başa düştü. Allah'a emanetsiniz. Selametle kalın.